Dünya vatandaşı olmanın, iş hayatında ilerlemenin ve elbette tüm dünyada yaşanan gelişmeleri takip edebilmenin en kolay, en önemli yolu şüphesiz yabancı dili öğrenmek. Bunun başında da İngilizce öğrenmek geliyor. İngilizce öğrenmek artık gerçekten eskisine kıyasla çok daha kolay. Çünkü yurt dışına gitmek kolay, yurt dışındaki eğitim fırsatlarına ulaşmak kolay, bu okullara kayıt olmak kolay. Bu okullarda bir yandan dil öğrenip diğer yandan çalışmak bile mümkün artık. Bugün bu fırsatları, bu olasılıkları konuşacağız. Lemon Academy'nin yurt dışı dil okullarında verdiği eğitimi, yanı sıra çalışma imkanını konuşacağız. Eğitim danışmanı Mehmet Serkan Aydın konuğum. Serkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
20-30 sene öncesini düşündüğümüzde yurt dışında dil okuluna gitmek zor bir şeydi. Uzun yazışmalar yapılırdı. Oysa bugün belki oturduğumuz yerden sadece e-mail atarak, sizlerle buluşarak, değil mi, bir dil okuluna bir kişi kaydolabilir ve üstelik gittiği ülkeye göre belki çalışma izni bile elde edebilir.
Hı hı. Kesinlikle öyle. Artık günümüzde hani iletişim o kadar hızlı ve hani internet sayesinde de aslında bilgi o kadar hızlı yayılıyor ki hani dil okullarına kaydolmak, yurt dışına çıkmak çok kolaylaştı.
Evet. Evet.
Özellikle hani bizlerin de operasyonunun tamamen neredeyse online olarak devam etmesiyle hiç evinden çıkmadan direkt olarak ülkeye gidebiliyorlar.
Evet. Ortalama mesela bir kişi kafasına koydu, bir araştırma yaptı, size geldi.
Hı hı.
Kaç gün içerisinde o operasyon finalize oluyor?
Seçtikleri ülkeye göre değişiklik gösteriyor.
Hı hı.
Ülkenin vize prosedürüne göre değişiklik gösteriyor.
Hı hı.
Ama en hızlı gidebilecekleri yer diye söyleyecek olursak hani bir gün içerisinde yollayabildiğimiz ülkeler var.
Hı hı. Harika.
Hızlı bir şekilde aksiyon almak isteyenler bir gün içerisinde Dubai'ye dahi gidebiliyorlar.
Harika. Ya benim vizem varsa örneğin zaten böyle bir bekleme sürecine de gerek yok, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Orada da hızlı bir şekilde sonuç alınabiliyor.
Hı hı.
Hep vurguluyorsunuz 7'den 77'ye herkes öğrenci olabilir diye.
Evet.
Bu yayın zannedilmesin ki sadece üniversite öğrencilerine ya da iş hayatına atılmak isteyenlere yönelik bir söyleşi. Hayır, öyle değil. Gerçekten 7'den 70'e herkese ulaşabiliyorsunuz. Peki bir yaş sınırı olmadığını söyledik.
Hı hı.
Eğitim konusunda bir sınır var mı? Örneğin en az lise mezunu, üniversite mezunu ya da dil konusunda bir bariyer, bir alt limit var mı?
Şimdi şu şekilde ilerliyor aslında. Programın özelliğine göre değişiyor.
Hı hı.
Şimdi genel olarak konuşacak olursak İngilizce öğrenmek istiyorum diyen bir öğrencinin herhangi bir baremi yok.
Hı hı.
Yani hangi seviyede olursa A0 olsun, A1, C1 olsun, isterse İngilizce öğretmeni olsun.
Hiç bilmiyor da olsa. Hı hı.
Yine onlara yönelik de aslında İngilizce kursları var.
Hı hı.
Yani onların kendi akreditasyonlarını sağladıkları kurslar var. Ya da pilotlar olsun, doktorlar olsun herkese yönelik mutlaka bir kurs var.
Hı hı.
Ve bu şekilde aslında spesifikleştiği zaman işte İngilizce öğretmenine yönelik bir kurs ya da pilota yönelik bir kurs olduğu zaman O zaman tabii ki B1 seviyesi gibi bir seviyeler hani mutlaka seviye isteniyor.
Hı hı.
Ama onun dışında İngilizce öğrenmek istiyorum diyen herkes için kurs mevcut.
Harika. Bir okul sınırlaması da yok dediğim gibi, yani bir diploma şartı da yok.
Hı hı.
Lise mezunu, üniversite mezunu gibi aranmıyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Sıfır İngilizce bilen, yani yes, no, good morning <laughs> öyle sınırlı olanlar bile o kadar.
Ona bile gerek yok yani. Hani gerçekten o kadar A0 olarak giden öğrencilerimiz de oluyor.
Harika.
Hatta en güzel öğrenenler de onlar oluyor. Aksanıyla öğreniyorlar. Hani onların tabii ki biraz daha uzun dönem gitmeleri gerekiyor tam anlamıyla öğrenmeleri için.
Ne kadar öneriyorsunuz A0 olan birine? Yani hiç İngilizcesi yok ama yurt dışında hem yaşam tecrübesi edinmek istiyor hem de dediğiniz gibi İngilizceyi güzel bir aksanla öğrenmek istiyor.
Hı hı.
Hangi destinasyonu önerirsiniz, ne kadar kalmasını?
Şimdi bu tamamen öğrencinin aslında bir sonraki aşamada ne yapmak istediğine bağlı olarak değişecek tabii ki.
Hı hı.
Ancak hani A0 bir öğrencinin tam anlamıyla İngilizceyi akıcı bir şekilde konuşması 6 aya kadar bulabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hani Türkiye'de bu süreyi yaklaşık 4 ile çarpmamız gerekiyor.
Tabii.
Tam anlamıyla konuşmasından bahsediyoruz.
Doğru.
Burada hani tam anlamak ya da işte okumak değil, tam anlamıyla konuşmaktan bahsediyoruz.
Evet.
Kendini ifade edebilme, sorunları çözebilme, bunların hepsi gerçekten bir bütün ve bunu da 6 ay içerisinde çok rahat bir şekilde elde edebiliyorlar.
Hı hı. Harika.
Hani tabii ki bu da öğrencinin oradaki çalışmasına, hani oradaki aksiyonlarına bağlı olarak değişiyor.
Çok doğru.
Elbet Türk arkadaşları olacak. Bazen Türklerle takılıyorlar ve hani kendi gelişimlerini aslında yavaşlatıyorlar.
Evet, doğru.
Biz de bu noktalarda hani mutlaka ve mutlaka birer tane yabancı arkadaş almalarını söylüyoruz ki maruz kalsınlar, sürekli olarak konuşsunlar.
Evet, doğru. Yani bu eğitimi yurt içinde alsa 4 ile çarpmak gerekir diyorsunuz. Ya 2 yıl gibi bir süreden bahsediyoruz ki nitekim yurt içinde zaten bir dil eğitimi alanların da en büyük sorunu kitabi bilgiyi almaları ama bunu realize edememeleri, bir ortama girdiklerinde heyecanlanıp bildiklerini unutmaları, konuşamamaları oluyor.
Hı hı.
Herhalde yurt dışı bu handikapı da ortadan kaldırıyor, değil mi? İlk 1-2 gün heyecanlansa bile.
Kesinlikle öyle. Aynen öyle, aynen. Yani herkesin bir baremi var. İlk gittiğinde bir baremi oluyor. Hani iyi kötü bir İngilizce bilen birinin bile. Hani ben de mesela uzun süre gitmeyeyim yurt dışına. Bir hafta birazcık tutukluk oluyor.
Hı hı. Tabii.
Daha sonrasında açılmalar gerçekleşiyor. Ama şunu söylemem gerekiyor bu noktada. Ben ODTÜ mezunuyum. Hazırlığını okudum. Ama hani İngilizcem ne kadar iyiydi, ne kadar güzelleşti diyecek olursanız yurt dışındaki tecrübelerimle güzelleşti. Onun dışında okuduğumu anlayabiliyordum, evet, ama konuşma noktasında çok geride kalıyoruz.
Hı hı. Evet.
Türkiye'deki eğitim bizi tamamen gramere, işte en fazla listening'e kadar götürüyor. Hani speaking noktasında asla ve asla gelişme sağlayamıyoruz.
Evet. Yeterli değil. Doğru.
En büyük problem de bu olmuş oluyor.
Eğitimlerin bu daha spesifik olanlarından da bahsedelim. Örneğin bir pilot, örneğin bir İngilizce öğretmeni veya bir cerrah, bir doktor. Onların aldığı eğitimler nasıl?
Uzmanlıklarına göre şekilleniyor?
Şimdi bu tarz eğitimlerde aslında terminoloji ağırlıklı eğitimler olmuş oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Türkiye'de eğitim almış bir avukat veya bir Türkiye'de eğitim almış işletmeci diyelim en basitinden daha kapsayıcı olsun.
Tabii.
Şimdi işletme dilindeki terminolojileri Türkçe eğitim aldıysa öğrenciler İngilizcesini bilmiyor. Ve şu an hani bildiğimiz gibi plaza dili dediğimiz olayda hani yarım yamalak bir şeyler biliyoruz ama tam anlamıyla ne oluyor ne bitiyor olmuyor.
Bilmiyoruz. Doğru. Doğru.
O yüzden hani bu dile de tam anlamıyla hakim olmak ya da bir toplantıda kendini ifade edebiliyor olmak üzerine belli başlı eğitimler oluyor. Bunlar genelde 4 haftalık eğitimler ve sertifikalı eğitimler olmuş oluyor.
Çok güzel. Hı hı.
Ve bu eğitimler sayesinde de aslında öğrenciler hani profesyonel hayata kendilerini daha hızlı adapte edebiliyorlar.
Evet.
Burası gerçekten çok değerli oluyor. Hani herkes bir İngilizce biliyor.
Evet.
İyi kötü İngilizce dili, yani İngilizce üniversiteyi okumuş öğrencilerimiz de İngilizce biliyor ancak ifade noktasında geliştirmek için bu tarz programlara ihtiyaç duyabiliyorlar.
Evet. Benim gözlemlediğim bir durum var. Özellikle sunum yaparken yani hepimiz Türkçe konuşmaya alışkınız.
Evet.
Şimdi ben de bu röportajı mesela sizinle İngilizce yapsam bu akıcılıkta konuşamam yani muhakkak daha takılırım ya da bu esneklikte konuşamam. Sunum yapan profesyoneller için de bence çok önemli bu söylediğiniz. Yani bir avukat deyince bu aklıma geldi.
Kesinlikle. Özellikle mesela biraz daha yaş ilerledikten sonra üst düzey yöneticiler gibi yöneticiler olduktan sonra hani bu tarz hani eksiklikleri çok hızlı kapatmaları gerekiyor aslında.
Evet, evet, evet,
Hani hele ki oraları hedefleyen öğrenciler olduğu takdirde hani mutlaka ve mutlaka o arkada kalmaması gerekiyor.
evet.
İngilizce bir barem olarak kalmaması gerekiyor. Ve kendilerini Türkçe ana dil gibi ifade edebiliyor olmaları gerekiyor ki hani profesyonel hayatta ilerleyebilsinler.
Edebilmeleri lazım. Çok doğru.
Başka türlüsü mümkün değil yani şu anki hayatta.
Çok doğru. En gözde ülke ve şehirler hangileri?
Her zaman değişiyor bu. Hani vize politikasına göre değişiklik gösteriyor. <laughs> Ama şu ara en popüleri Dubai diyebilirim. Çok ciddi bir şekilde Dubai.
Herhalde mevsimsel olarak da <laughs> avantajı var.
Evet, yazın birazcık daha düşüyor. Tabii yazın
Ama şu aralar harika olsa gerek, değil mi?
kesin. Yani ben en son işte Şubat ayında gittim. Şubat, Mart o aylarda gittim ve hani denize çok rahat bir şekilde girilebiliyor.
Evet,
Bir taşla iki kuş vurmak dediğimiz olayı tam anlamıyla Dubai'de yaşayabiliyoruz. Halk İngilizce konuşuyor.
evet.
Fiyat olarak İngiltere, Amerika, Kanada'ya göre daha uygun.
Hı hı. Dubai bir de çok kültürlü bir şehir.
Dubai'ye şu anda İngilizler gidiyor, Kanadalılar gidiyor, Amerikalılar gidiyor, Avrupa'dan birçok insan gidiyor ve herkes işletmesini o tarafa doğru kaydırıyor.
Evet.
Google'da var, Facebook'ta var, hani bütün aklınıza gelebilecek teknoloji firmaları.
Küresel aktörler var, doğru.
Herkes oraya doğru kayıyor. Çünkü neden? Vergi. Vergi orada uygun olduğu sürece de çalışanlarını da mutlaka getiriyorlar. Orası küçük bir New York. Küçük de değil aslında artık hani Bir New York ya da Londra'dan hiçbir farkı yok.
Evet.
Nationality mix dediğimiz hani tamamen internasyonel bir ortam aslında yaratılmış durumda.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Ve hani herkes yabancı, herkes göçmen, herkes çalışıyor ve paranın da aktığı bir yer. Dolayısıyla istihdam oranları çok yüksek olabiliyor.
Evet, doğru. Yani hiç kimse öteki değil. Hiç kimse yabancı değil.
Aynen öyle. Mesela Avrupa ülkelerinde yaşayan insanların en çok yaşadığı problem bu oluyor. Avrupalı Avrupa'da yaşamaya devam ediyor. Ya da işte göçmenleri hani birazcık daha hani entegrasyonda problem yaşayabiliyorlar.
Evet. Demiyor. Doğru.
Hani Türk oldukları için bazen problem yaşayabiliyorlar.
Evet, doğru. Peki çalışma izni nasıl veriyor Dubai?
Şimdi Dubai'de dil eğitimi almaları takdirinde öğrencilerin direkt olarak part-time olarak çalışma izinleri oluyor. Sabah dil eğitimine gidiyorlar. Öğleden sonra da herhangi bir yerde barista olarak çalışabilirler, hostes olarak çalışabilirler, işte garson olarak çalışabilirler ya da kendi mesleklerinde eğer kalifiye insanlarsa bir yerde staj yapabilirler.
Hı hı.
Güzel bir ofis işi bulabilirler. Teknoloji alanında çalışıyorsa part-time olarak bir yerde tekrar girebilir.
Çok güzel.
Sadece part-time olarak çalışma izinleri var.
Hı hı.
İngiltere'ye benim maliyetim çok yüksek oluyor.
Hı hı.
İngiltere'de çalışmak istediğimde ya da Amerika'da çalışmak istediğimde vergiler hani şirketlerin belini büküyor.
Tabii ki.
O yüzden onlar da çok getirmektense hani en kalifiyesini gerçekten getirmeye çalışıyor. Ancak Dubai'de bu oran çok çok düşük ve hani işverenler de kontratlarını genellikle 2 sene üzerinden yapıyor.
Hı hı. Bir anlamda özellikle gençler için o dil kursunun, dil okulunun maliyetini çıkarma fırsatı.
En güzeli de tam olarak orada.
Yani ailelerin isteyeceği bir şey yani bu.
Hani kesinlikle öyle. Hani en azından en kötü işte çalışsın öğrenci. En azından konaklamasını ve yemek parasını çıkartıyor. İlk baştaki dil eğitimi sadece ilk ödediği masraf olmuş oluyor.
Çok güzel.
Kalanında sadece konaklamasıyla yemek masraflarını çıkarttığı takdirde zaten bir şey kalmıyor ortada.
Bir şey kalmıyor. Çok doğru. Zaten o eğitimin masrafını da o dili öğrenerek zaten çıkartmış oluyor.
Onun dışında kesinlikle öyle.
<laughs>
Hani en kötü senaryodan söylüyorum ben bunu.
Evet, evet.
Bunun dışında tabii ki daha yüksek ücretler kazanan öğrencilerimiz de oluyor. İstiyorum. Ben burada lisans eğitimine devam etmek istiyorum, yüksek lisansa devam etmek istiyorum diyen öğrenciler de oluyor.
İngiltere'yi söylemiştiniz zaten. Dubai'yi söyledik. Amerika tabii ki. Başka var mı tercih edilen destinasyonlar?
Çok tercih edilenler arasında İngiltere, İrlanda, Malta, daha sonrasında Dubai, Kanada, Avustralya ve Amerika oluyor genellikle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hani bunların dışında şimdi Amerika, Kanada, Avustralya çok uzak ülkeler.
Evet,
Hani oraya giden öğrencilerin gerçekten kafada Türkiye'yi kapatmaları gerekiyor. Çünkü burada artık bir sosyal yaşantıları kalmıyor oradaki öğrencilerin.
çok doğru.
Hani ama Malta, İngiltere, İrlanda, Dubai bu dört ülkede İngilizce öğrenmek isteyen öğrenciler buradaki sosyal yaşantılarına devam edebiliyorlar.
Edebiliyorlar, doğru.
Aile bağlarını hala saklayabiliyorlar.
Sürdürebiliyorlar.
En popülerleri dedik hani İngiltere, İrlanda, Malta ve Dubai olarak.
Hı hı.
Bunların arasında da aslında hani daha demin de söylemiştiniz ailelerin gönül rahatlığı diye en güvenli ülkesi de tam olarak Dubai olmuş oluyor. Suç oranı olarak da en düşük iki tane sayabilirim. Birincisi Dubai, ikincisi Malta.
Harika. Malta'yı da konuşalım.
Öğrencilerin biraz maddiyattan dolayı ilk başta tercih ettiği bir ülke. Daha sonrasında kesinlikle İngiltere, İrlanda'ya göre çok daha ekonomik.
Daha mı ekonomik Malta? Hı hı. Daha ekonomik. Hı hı.
Malta ve Dubai en ekonomik ve en güvenli iki ülke aslında.
Harika.
Malta'da da aynı şekilde dil eğitimiyle beraber Work and Study programı mevcut.
Hı hı.
Yani Malta'ya da giden öğrenciler çalışma izni alabiliyorlar ve orada da turizm sektörü çok önde.
Çalışma izni alabiliyorlar. Harika. Hı hı.
Ama onun dışında farklı işler de tabii ki mevcut.
Hı hı. Siz nasıl yönlendiriyorsunuz? Yani ücretlere göre mi kategorize ediyorsunuz okulları, kişinin bilgisine göre, dil bilgisine göre mi? Yoksa yapmak istediklerine göre mi, yoksa hepsi mi?
Çok güzel soru. <laughs> Aslında hepsi. Gerçekten hepsi. Çünkü öncelikle bir öğrencinin hedefi olması gerekiyor.
Evet.
Neden dil eğitimi almak istediğini bilmesi gerekiyor. Onu ilk başta ortaya çıkartmamız gerekiyor. Yani aslında bir kariyer yolculuğu belirliyoruz.
Hı hı.
Eğitim danışmanıyla beraber aslında bir kariyer çiziyorlar.
Hı hı.
Yani 6 aylık mı eğitime ihtiyacı var? Bu eğitimi neden istiyor? Hem güzel bir deneyim elde edip hem sadece küçük bir geliştirme mi, küçük bir dokunuş mu istiyor kendisinde? Bir aylık eğitim yeter mi mesela?
Hı
Ya da 6 ay mı, 8 ay mı, 10 ay mı, 1 sene mi?
hı.
Hani nedir?
Hı hı.
Bu süreye, ülkesine, hani bu ülkeyi de karar verirken de aslında öğrencinin karakteri biraz ortaya çıkartıyor.
Mizacına bakıyorsunuz, değil mi?
Yani hangi ülke onun için uygun olacak?
Doğru.
Gerçekten İngiliz kültürünü çok mu seviyor?
Hı hı.
Hani ya da işte Akdeniz yemeklerini seviyor mu?
Hı hı. Akdeniz iklimi seviyorsa mesela şeyde mutsuz olur, İrlanda'da mutsuz olur.
Kesinlikle öyle.
Ama Dubai'de çocuk daha iyi hissedecektir.
En son Temmuz ayında gittim ben İrlanda'ya ve Temmuz ayında gittiğimde 7 derece miydi, 8 derece miydi ve yağmurluydu.
Yağmur. İzmirli bir öğrenciyi mesela İrlanda'ya göndermek mi, Dubai'ye <laughs> göndermek mi? Tabii ki Dubai'ye gönder.
Eğer mutluysa İzmir'de, hani o iklimi seviyorsa, iklim gerçekten çok çok önemli oluyor.
Evet, çok önemli. Yemekler çok önemli.
Yemek çok önemli oluyor. Hani bu noktada gerçekten öğrencinin karakterini birazcık analiz etmemiz gerekiyor.
Evet, doğru.
Daha sonrasında hani kendisinde ne istiyor? Yani hani İzmirli diye, Adanalı diye hani tutup da sadece Malta önermek yanlış olur.
Tabii ki, tabii ki,
Hani İrlanda, İngiltere de çok güzel opsiyon.
tabii ki.
Hani bahar aylarında aynen öyle, aynen öyle.
Değişikliğe açıksa neden olmasın?
Hani o değişikliği kaldırabilecek mi? Orada herhangi bir kültür şoku yaşayacak mı?
Evet,
Bunlar çok çok önemli olmuş oluyor.
evet, evet, doğru. Uzun süreli okullarda örneğin 6 ay, belki bir sene ve uzak destinasyonda diyelim ki çocuk Amerika'ya gitti, yani öğrenci Amerika'ya gitti, Kanada'ya gitti ve çok özledi ailesini.
Hı hı.
Gidip gelme şansı var mı, yoksa bir kez gitti mi ülkesine dönmemesini mi tercih ediyorsunuz? Evet.
Tabii ki vize türleri de burada etkileyici olabiliyor. Hani bazen tek girişli vize türleri de olabiliyor.
Hı hı.
Ancak hani bu o tarz hani bir senelik bir vizede tek girişli değil, çok girişli olarak veriliyor.
Hı hı. Olmaz zaten. Tabii.
Ancak hani burada dediğim gibi Çok eğitimi bölmemesi gerekiyor. Eğer bir senelik eğitim aldıysa gerçekten onu tamamlaması gerekiyor. Bu noktalarda ailelerin aslında onları ziyaret etmeleri çok daha mantıklı olur.
Hı hı. Onlara gitmesi daha mantıklı değil mi? Doğru.
O bir sene içerisinde Paskalya tatili olabilir, işte yılbaşı olabilir. Hani bu zamanlarda aslında zaten hani izinleri oluyor. O dönemleri kullanarak hani bizdeki tatillerden ziyade onların tatillerinde Türkiye'ye gelmeleri mümkün oluyor tabii ki.
Kültür şokuyla ilgili size gelen bir geri bildirim oldu mu?
Havaalanında diyor ki ben yapamayacağım. Hani daha havaalanında uçaktan inmeden ben yapamayacağım. Yani bunlar gerçekten çok kritik. Hani her süreç aşılmış, ilk başta ülkesi karar verilmiş, programı seçilmiş, kayıt olunmuş, vize çıkmış, uçak biletleri, havaalanı karşılaması, her şey yapılmış öğrencinin, ben yapamayacağım diyor.
Evet.
Arıyor mesela. Sakin ol. Yani hadi. <laughs> O korkuları biraz aşmak gerekiyor.
<laughs>
Gerçekten araştırmamız gerekiyor. O ülke size uygun mu?
Evet.
En önemli nokta bu.
Evet. Böyle yapamayacağım diye aradıklarında onlara siz Serkan abileri olarak mı konuşuyorsunuz? Ne diyorsunuz?
Yani yapamayacaklarını düşündüğümüz öğrencileri öncesinden çok daha fazla uyararak hani gitmemelerini söylüyoruz aslında.
Hı hı.
Hani evet, kesinlikle söylüyoruz.
Gerekirse söylüyor musunuz bunu?
Çünkü bunu yapamayacaksa aslında orada bir deneyim kazanamayacak. Yapmamız gereken şey tamamen şeffaf bir şekilde isteklerimizi ve korkularımızı paylaşmak aslında.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Hani daha sonrasında herhangi bir problem yaşayacaklarına inanmıyorum. Çünkü hani bir şekilde adapte olunuyor. O ilk bir hafta, iki hafta çok kritik oluyor ama sonrasında çok güzel deneyimler elde ediyorlar.
Doğru. Anne babaların bu süreçteki yaklaşımı, hali, tavrı nasıl oluyor? Yani anneler herhalde ah ben de gitsem bir yerleştirsem falan diyordur değil mi?
Anne babalar da aslında eskiden çok daha dahil oluyordu ama artık hani anne babalar biraz aradan çekiliyor. Çocuklara bırakmaya başladılar mesela bu süreci.
Çok iyi.
Anne babalar da hani tabii ki en güvenli ülkeleri ilk başta istiyorlar.
Tabii.
Ve hani bu noktada dediğim gibi işte Dubai, Malta, işte İngiltere. Tabii ki burada çocuğun yaşı da çok önemli. Hani 18 yaşının altındaysa tabii ki daha korumacı olabiliyorlar ama 18 yaşının üstündeyse artık hani o kadar korumacı olmaya gerek yok.
Hı hı.
Herkes kendi güvenli bölgesini oluşturabiliyor istediği ülke içerisinde.
Doğru. Anne babaların gitmesi, ziyaret etmesi için 3 ay, 1 ay gibi, yani önce bir alışsın ondan sonra gidin dediğiniz bir süre sınırlaması var mı?
Öğrencinin alışması için minimum bence 2 aya bir ihtiyacı var.
Hı hı, hı hı.
Hani böyle tam olarak arkadaş çevresini oluşturduğu artık sosyal bir çevresi var.
Hı hı.
Aslında bir ay diyebilirim burası. Tam bir ayda hani sınıftaki arkadaşlarıyla birazcık kaynaşıyor.
Hı hı.
Onlarla beraber dışarı çıkıyor, ediyor. Daha sonrasında ailesinin gelmesi uygun olabilir. Ama onun öncesinde ikinci haftada geldi diyelim. Ya da onunla beraber geldi. O zaman anne şefkatiyle beraber mi ilerleyecek? Hayır.
Tabii, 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 tabii.
O yüzden o minimum bir ay hani burada önemli olmuş olacaktır yani.
18 ve 6 yaşlar için konuşacak olursak, siz gençsiniz sanıyorum, çocuğunuz yok henüz.
Yok.
Ama işin içinde, icraatın içinden biri olarak çocuğunuz olsa kaç yaştan itibaren gözüm kapalı güvenle gönderirim dersiniz?
13.
13.
13. Çünkü artık 13-18 yaş arasında hani tamamen kapalı gruplar dediğimiz, hani dışarıdaki hayata tam anlamıyla temas etmeden üniversitelerin içerisinde genellikle ve üniversitelerin yurtlarında kalarak ve öğretmen eşliğinde aslında bir eğitim alıyorlar.
Hı. Aa, çok.
Yani 13 yaşından 18 yaşına kadar yaz okulu dediğimiz bu yaz okullarına öğrenciler gidiyor ve tamamen kapalı.
Hı hı.
Yaklaşık 2 haftayla 4 hafta arasında değişiyor. En çok İngiltere'de talep görüyor bu yaz okulları da.
Tabii.
Ve bu İngiltere'deki yaz okullarında üniversitenin içerisinde sınıflara gidiyorlar, dil eğitimi alıyorlar. Ve sınıflarında da işte Kolombiyalı oluyor, işte İtalyan oluyor, İspanyol oluyor.
Evet.
Hani tamamen bir uluslararası bir ortam oluşmuş oluyor. Ve burada aslında öğrenciler artık kendilerini ifade etmeye, hani buradaki özel okullarda aslında edindikleri bilgiler, genelde özel okullu öğrenciler talep ediyor bu programları.
Evet. Tabii, tabii. Tabii. Ya da iyi devlet okulları, Anadolu liselerine gidenler.
Evet, onlar da zaten hani talep edebiliyorlar.
Evet.
Çünkü o baremi genç yaşta aşmak çok çok değerli olmuş oluyor.
Evet. Aşmak için çok doğru.
Havaalanından geçtikten sonrası tamamen kapalı grup.
Evet.
Nedir bu kapalı grup? Sabah derse girdi, öğlen yemeğini yedi, öğleden sonra aktivitesini yaptı.
Hı hı.
Belki bir daha derse girdi. Daha sonrasında akşam beraber bir müze gezdiler. Beraber bir etkinliğe gittiler tekrar.
Harika.
Akşam yemeğini yedi, sonra yurda götürüldü. Daha sonrasında uyudu, kalktı tekrar. Bir etkinlik, ders, yemek, etkinlik, ders, yemek.
Hem düzenli, hem istikrarlı, hem de sadece bilgi değil.
Evet. Hı hı.
İşte müze gezisi, dışarıda bir etkinlik gibi, yani sosyal olarak da çocuğu besleyecek ortam.
Ve 7-24 başlarında öğretmen oluyor ve çok güvenli bir ortam diyebilirim hani bu noktada.
Evet, evet, evet. 13 yaştan itibaren Serkan Bey de içiniz rahat bir biçimde gönderebilirsiniz diyor. Peki ben bir de bu yaştan sonra dil öğrenilmezcileri sormak <laughs> istiyorum. Onlara nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Şimdi dil öğrenmenin gerçekten yaşı yok. Hani 7'den 77'ye dediğimiz nokta burası. Çünkü hani herkesin kendi hayatında yapmak istediği farklı şeyler oluyor. Mesela 30 yaşlarındaki bir insan kariyerinde çok daha hızlı bir şekilde ilerlemek istiyor. Ya da işte 30 yaşına gelmeden önce iyi bir iş bulmak için ilk başta bir İngilizce ihtiyaç duyabiliyor.
Hı hı, hı hı.
Daha sonrasında işte emeklilik yaşlarına gelmiş olan insanlar da artık hani farklı bir tecrübe edinmek istiyorlar. Hem gezi, hem deneyim, hem de mesela ben neden dil öğrenmeyeyim?
Hı
Hani hayatı boyunca eksik kalmış o noktada. Artık onu kapatmak istiyor. Yani bizim 60 yaşında da öğrencimiz oldu. Sadece 30 yaşın üstündeki öğrencilerin katılabildiği programlar var.
hı.
50 yaşın üzerindekilerin katılabildiği programlar bile mevcut. Hani sadece emekliler gelsin diyor program.
Çok güzel.
Hani bütün sınıf arkadaşları emekli olmuş oluyor ve herkes aynı zihinde, aynı mentalitede.
Çok güzel. Evet. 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 Evet.
40 yaşında ve 18 yaşındaki bir öğrenciyle aynı sınıfta olmak birazcık zorlayabiliyor.
Doğru. Tabii ki. Tabii, tabii, tabii. Çünkü orada yani 40 yine iyi de dediğiniz gibi 50 ve üstü iyi bir kariyeri olan, İyi bir yöneticilik geçmişi olan veya bir patron da olabilir o kişi ama neticede o dil kursuna gidecek bütçesi ve vizyonu varsa o zaten hayatta bir yere gelmiş demektir.
Evet.
Hani 18 yaşında çoluk çocuğun yanında benim ne işim var da diyebilir. Ama kendi yaş grubundan insanlarla birlikte olması onun da daha rahat sosyalleşmesini sağlar.
Aynen öyle. Onlar çok daha hızlı sosyalleşiyor. Hatta 50 üstü çok daha hızlı sosyalleşiyor.
Tabii, tabii, tabii. Eminim.
Hani 30 yaş üstünde artık herkes hani Japonya'dan öğrenci geliyor. İşte Çin'den geliyor diyelim.
Tabii.
İşte Arap ülkelerinden geldi, Kolombiya'dan geldi, Brezilya'dan geldi. Her yerden öğrenci geliyor. Ve bu öğrenciler de aslında kendi networklerini kurmuş oluyorlar. Farklı ülkelerde farklı kişiler ve onların da farklı tanıdıkları.
Tabii.
Hani dolayısıyla kendi iş dünyalarında da farklı o seçenekler bulabiliyorlar.
Öğrencilerinizden yaştan bağımsız soruyorum bunu. En sık aldığınız geri bildirim ne oldu?
Bize en sık gelen bildirim eğitim bittikten sonra ben burada nasıl kalacağım? <laughs> Yani hani ben çok sevdim, nasıl kalacağım? Hani en başta konuştuk, bak süre bu şekilde ayarladık. Hani bu kadar kalabilirsin maksimum.
Dönmek istemiyor yani.
İstemiyor. Genel itibariyle hani artık hem oradaki yaşama alışıyor. Daha sonrasında hani Türkiye'deki yaşamla kıyaslama şansı çok daha net oluyor. Yeni arkadaşları orada ve hani onlarla vakit geçirmek istiyor. Nasıl kalabilir mi kovalamaya başlıyor.
Ben yapamayacağım deyip ben nasıl kalırım diyenler oluyor mu?
Oluyor. Mutlaka oluyor. Hani o ilk haftada o ben yapamayacağım, burası çok zor. Şöyle oldu, böyle oldu. Tamam, geçecek yani bunlar. Benim en çok değer verdiğim şey de bu problemler aslında. Çünkü problemleri eğer İngilizce bir şekilde yani o kendini ifade ederek çözerseniz de en iyi gelişimi de o zaman elde etmiş oluyor öğrenciler.
Doğru. Tabii. Özgüveni gelişiyor bir kere yani dilden daha önemlisi insan konfor alanından çıktığında zaten büyümeye başlıyor.
İşte o. Burada her şeyi bırakıp bir anda sadece kendine yatırım yapıyor olmak, geleceğine yatırım yapıyor olmak gerçekten çok zor.
Evet. Evet, evet.
Herkesin verebildiği bir karar değil.
Evet. Bizim çocuklarımız bizden farklılar. Onlar gerçekten dünya vatandaşı. İngilizceyi iyi bilmeyenler oyuna birkaç sıfır geriden başlamış sayılacaklar. Özellikle iş hayatında.
Belki de başlayamamış olacaklar. Yani hani o kadar. Çünkü iş ilanları bile artık Türkiye'de İngilizce.
Evet. İngilizce. Evet. Eğer kafanızda sizin de böyle soru işaretleri varsa acaba yapabilir miyim, acaba yapabilir mi, acaba yapabilir miyiz gibi hiç gözünüz korkmasın. İlk bir hafta değil mi?
Bir hafta, yaklaşık bir hafta.
En zoru. Ondan sonra devamı geliyor anladığım kadarıyla. Çok teşekkür ediyorum Serkan Aydın.
Da bize her zaman ulaşabilirler. Biz bu noktada her zaman onlara danışmanlık verebiliriz ve ücretsiz danışmanlık veriyoruz.
Harika.
Dolayısıyla burada hiç çekinmeden kendi fikirleri neyse her zaman Gelip bizlerle görüşebilirler. Mutlaka ve mutlaka hepsini bekliyor olacağız.
Ücretsiz danışmanlık dediniz. Size nasıl ulaşsınlar? Bilgilerinizi de paylaşın isterseniz.
Tabii ki bize Instagram hesabımızdan ya da ve evet, Lemon Academy'nin Instagram hesabından bize ulaşabilirler.
Lemon Academy.
Daha sonrasında web sitemiz üzerinden herhangi bir form doldurarak bizlerle ya da direkt telefonumuzu çaldırarak direkt ulaşabilirler.
Harika.
İletişim kanallarımız her zaman açık. Ofislerimize gelebilirler. Her zaman için bu mümkün. Dolayısıyla hani bize ulaşmak zor değil, kolay aslında. <laughs>
Harika. Bilgiye ulaşmak kolay artık zaten genel olarak.
Evet, evet.
Lemon Academy'ye ulaşabilirsiniz. Siz de web sitesi, Instagram adresi ve telefon üzerinden. Önümüzde yaz. Okullar da tatile giriyor. Güzel bir fırsat var yani. Değerlendirmeniz umuduyla videoyu lütfen beğenmeyi, kanala abone olmayı ve izlemesini istedikleriniz varsa onlarla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.